Şarköy 59 sizlerle. Takipte kalın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır bilgisayar toplamaya çalışıyorduk. Sizler için daha güzel videolar üretebilmek için 4K videolar laptopta zor sıkıntı yaratıyordu benim için. Güzel bir bilgisayar toplayacağız inşallah. Çok teferruatlı bir malzeme yığını oldu burası. Bunların hepsini tek tek zaman içinde aldık. Son parçamız da bugün geldi. Son parçamız da buydu. Ekran kartı. Bunu tavsiye etti bilen arkadaşlar. Birazdan bunları götüreceğiz. Anlayan bilen bir arkadaş bize yardımcı olacak. Kasamızı toplayacağız ve bundan sonra sizler için daha güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi bugün bilgisayarımızın parçalarını Gürcan arkadaşımız toplayacak. Kasamız bugün kargodan geldi. Onu bekliyorduk. Diğer parçalar zaten hazırdı. Kasada maşallah çiçeği sandığı gibi.
Kutu içinde kutu.
Kutu içinde kutu. Anakartımız işte bu ekran kartı, bu işlemci soğutucusu, bu power supply denilen alet, M2 denilen işte bu da RAM işlemcisi falan. Evet. Ben de yardım edeyim de çorbada tuzum olsun. Deriz iş yaptık. <laughs> Kasamız bu. Ne bu? Akvaryum gibi kocaman.
Kasa güzel abi. Kasa güzel. Kasa gerçekten.
Bakalım Gürcan Usta'nın da dediği gibi anakart oturacak mı? Çünkü çok büyük bir sürprizdi bizim için bu.
Tamam, oturdu.
He.
Ha, ötekisi nasıl dardan kalıyordu? Bak bu oturdu şu an.
Bir tane anakart kasa almıştık. O kasa biraz sıkıntılıydı. Çünkü anakart oturmuyordu. Bu oturacak inşallah. Bu oturduğumuz sorun yok.
Güzel kutu yapmışlar ama.
İşlemci bu.
Evet. İşlemcimiz de burada.
Küçücük şey servet.
Servet. Gerçekten servet.
Yani 27-28 bin lira değeri var şu küçücük aletin. Adamlar bir küçük alet üretiyorlar. İşlemci de yerine oturdu. Sıra sıra gidiyoruz.
Evet, şimdi sıra RAM'lerde.
Sıra RAM'lere geldi.
Evet. RAM'lerimiz de 32, 32, 64 GB.
64 GB. Yeter ya.
Yeter abi.
<laughs> Bana yeter yani, başkası bilmem ama.
Şu an bu 64 GB NASA ile yeter abi.
<laughs> Onların soket yerlerine birinci, ikinci, üçüncü gibi böyle bir farklar yok değil mi?
Eskiden var ama bu yeni anakartlarda artık yok abi. Tamamdır.
RAM'lerimiz de takıldı.
RAM'lerimizi de taktık.
Kademe kademe gidiyoruz.
Şimdi artık soğutucumuzu takalım.
Sistemin kuracağımız M2 SSD
Samsung. Çok güzel. Tamam. Bunu da buraya takacağız.
Oturdu değil mi?
Oturdu oturdu.
Sıra işlemci soğutucuna geldi herhalde.
Alttan.
İşlemci soğutucusu takılıyor şu anda. Kasamız şu anda test ediliyor ufak ufak. Toparlama işlemi devam ediyor.
Sistem yüklemek sıkıntı değil, kurmak en sıkıntılı kısım. Çünkü birçok parça farklı farklı, bazısı oluyor, bazısı olmuyor.
Evet, bilgisayar toplama işlemimiz bitti. Gürcan kardeşim şimdi sistemini kuruyor. Windows'unu. Kasamızda bu bitmiş hali. Gördüğünüz gibi. Futbolcu da çekelim. Şarköy'ün futbolculara da. Evet değerli arkadaşlar. Sabahtan beri uzun mücadeleler sonucunda bilgisayarımızı zor da olsa toplandı. Şu anda şıkır şıkır çalışıyor. Bundan sonra artık güzel videolar editlerken bilgisayarımızı kullanacağız inşallah. Sizler için bunlar hepsi. Bunu bilmiş olun. Sistemi kurması, ne bileyim bir sürü ayarların yapılması çok zaman aldı. Ben de saatlerdir bununla uğraşıyorum. Kendime hiç zaman ayıramadım. Eve geldiğim gibi bunlarla mücadelesini veriyorum. Şimdi programları yavaş yavaş kurmaya başladım. Birazdan videoları editlemeye başlayacağım. Bundan sonra güzel videolarda buluşmak üzere. Şarköy'le pek fazla alakası olmayan bir içerik oldu belki ama bir sonraki videomuz inşallah Şarköy'den güzel çekimlerle karşınızda olacağız. GoPro kameramız da arızalı. İnşallah onu da yakın bir zamanda çözersek sizler için güzel videolar çekeceğiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın.